Muğla'nın Bodrum ilçesinde içme suyu hattında meydana gelen patlama nedeniyle bazı işyerlerini su bastığı yolda göçük oluştu. Bitez Mahallesi Atatürk Bulvarı'nda içme suyu hattındaki boru bilinmeyen nedenle patladı. Yolda oluşan göçüğe o sırada bölgeden geçen bir kamyonetin ön kısmı düştü. Kendi imkanlarıyla araçtan çıkan sürücü güvenli bir yere geçti. Borudan çıkan tazyikli su nedeniyle çevredeki bazı işletmeler ve bahçeleri de su bastı. Su basan işyeri çalışanları temizlik çalışması başlatırken zabıta ekipleri de çevrede güvenlik önlemi aldı. Fırın işletmecisi Ali Kılınç yağmur yağdığı zaman da benzer sorunları yaşadıklarını söyledi.
Yağmur yağdığı zaman da aynı sorunları yaşıyoruz. Ama su patlıyor. Bu sene dördüncü kez oldu herhalde, büyük bir ihtimal. Yani dört kezden beri yani hep kazılıyor, şey yapılıyor, asfalt yeniden atılıyor, tekrar patlıyor. Bilmiyorum yani.